Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Etkinlik bileti alıyorum. Şu an on dörde kadar hazır. Arkadaşlar ben önce zırh parçalarını önce zırh parçalarını alacağım. Evet, çok güzel görünüyor. Ay. Altın. Bu zırh mükemmel görünüyor arkadaşlar. Ay yanlış. <laughs> Neyse. Hemen eldiveni aldım. Bir de şu kaskı aldım. Tamam, şimdi altlık kısımları, elmasları, kıyafetleri alabiliriz. beş bin altın. Tamam, altınlar. Ve on beş elmas. Ve iki elmas daha. Arkadaşlar şu an benim beş yüz yirmi iki elmasım var. Acaba bu elmasları alınca kaç elmasım olacak? Paltonu da alak. Kalmak için. Hemen. on beş elmas ve üç elmas. Arkadaşlar şu an çok gayet iyi gidiyorum. İlk defa etkinlik bileti aldım. Premium etkinlik bileti ilk defa aldım. Oo, süper süper. on beş elmas ve üç elmas.
Ve baktım hiç kusur yok yani. Neyden şey yaptılarsa.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. yirmi elmas ve beş elmas. Çok güzel. Hemen şu şapkayı alalım. Ve altın da alalım. Ve hemen şu balkonı da aldık. Bitti. Abi şu an kaç? Oo abi altı yüz bir elmasım var. altı yüz bir, altı yüz bir. Arkadaşlar altı yüz bir elmasım var. Şu an çok mutluyum abi. <laughs> Çok mutluyum şu an. Arkadaşlar bir dakika zırh. Bakın benim kaç tane zırhım var? Bak bu böyle bedava. Şunu elmasla aldım. Şunu, <laughs> şunu da elmasla aldım. Şunu zaten indirime girince aldım. Altını aldım. Zaten altınla. Bunu da altına. Bunu seks, bunu da yüz bin altına girince almıştım. Bu zaten bedava, herkes bilir. Ve şimdi bu. Arkadaşlar bir dakika kafasını çıkaracağım.
Ve bir dakika, çok şirin görünüyor. Bir dakika, çok güzel görünüyor abi. Bak, bu benim en sevdiğim zırh. Özelliği mükemmel abi. Ben bu zırha... Bir dakika. Güneşe çıkabilir miyim ben bu zırhla? Ay, özelliği de böyle, böyle şimşek yakıyor. Aa evet, elektrik çarpıyor. Ben demiştim bunu. Özelliği bence elektrik yapacak demiştim. Ben zırh çok güzel arkadaşlar. Bir dakika, balkabağı kıyafetini de giyek. Hmm, kıyafetin nerede? Burada. Ay, eldivenini çıkart eldiveni. Ya iyi ki de bu etkinlik biletini aldım. Çünkü buradaki zırh çok havalı. En iyi zırh yani. Bütün zırhlar karışım olmuş. Katlarını çarpıyor falan. Neyse arkadaşlar, balkabağı kostümü de fena değil. Birazcık tatlı. Ha bu arada yoldaşı göstermek <laughs> istiyorum. Aldım. Hmm, nerede bu yoldaş? Burada. İşte bakın. Arkadaşlar, yoldaşlar çok tatlı. Neyse arkadaşlar, o zaman videomun sonuna geldik. O zaman abone olmayı, like atmayı unutmayın. <laughs> O zaman ne diyoruz? Sevgiyle kalın. Hoşçakalın. Bye bye.